Evet, birçok eleştiri var hakkımızda. Yok şunu yapmadılar, yok bunu yapmadılar, yok şu eksik oldu, yok şu fazla oldu. Size biz daha ne yapalım? Namkörler. Mesela Adıyaman'da havalimanı yoktu arkadaşlar. Herkes bunu çok iyi biliyor. Kim yaptı havalimanını? Biz yaptık, biz. Bizden önce havalimanı yoktu Adıyaman'da. Ayrıyetten Nemrut Dağı yoktu ya. İnsanlar dağ bulamıyordu Adıyaman'da. Malatya'da. Malatya İnönü Üniversitesi'ni kim yaptı? Bilin bakalım. Biz yaptık, biz. Biz yaptık. Malatya'da üniversite yoktu. Hey! İnsanlar üniversite okumak için İstanbul'a gidiyorlardı Malatya'dan, oradan buradan. Ya kayısı yoktu ya. Biz geldik kayısıyı getirdik, kayısıyı. Namkörler. Ayrıyetten yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır dedik ve durmadık. Yola devam ettik. Bu sefer istikametimiz Zonguldak'tı. Zonguldak'ta üniversite yoktu. Karaelmas Üniversitesi'ni biz yaptık. Hiç kimse yok daha önceden yapıldı falandı filandı demesin. Temelini biz attık onun. Maden yoktu ya. Zonguldak'ta maden yoktu, maden. Kömür yoktu. Biz çıkardık, halkımıza dağıttık oy alabilmek için. Bunlar çok önemli işler arkadaşlar. Isparta. Oradan geldik Isparta'ya indik. Kim yaptı Süleyman Demirel Üniversitesi'ni? Adını biz koyduk ya. Süleyman Demirel Üniversitesi bizzat ben yaptım. Bizzat. İlk öğrencisi de benim. Süleyman Demirel Üniversitesi'nin ilk öğrencilerinden birisi de benim arkadaşlar. Yani bakmayın. Yok bitirmedi, yok okumadı falan filan. Ya gül yoktu ya. Isparta'da gül yoktu arkadaşlar. Yapmayın, etmeyin ya. Gül lokumu yiyorsanız bizim sayemizde yiyorsunuz şu anda. İzmir, ben namkörler. Size yapmadığım kalmadı. Bir oy vermediniz gittiniz. Daha ne yapalım? İzmir'de havalimanı yoktu ya. İzmir gibi yere havalimanı yakışmıyor muydu? Kim yaptı? Ben yaptım, ben. Biz yaptık. Su yoktu ya İzmir'de. Millet içecek suyu bulamıyordu. Elinde ırbıkla dolaşıyorlardı. Irbıkla su içiyordu bu millet ya. Irbıkla ırbıkla siz düşünün yani. Muş'a gidiyoruz. Muş'ta üniversite yoktu ya. Bakın eğitime ne kadar önem verdik. Biz eğitimde çığır açtık.
Organik hoşaf üreten artık öğrencilerimiz var. Eğitimde yok. İlk beş yüz üniversite arasına girememişiz. Ya biz kendi aramızda zaten bu hesaplamaları yapıyoruz. Ne yapacaksın kardeşim ilk beş yüze girip de? Ha? Sana madalya mı takacaklar? Ha? Anayasanın değişilmez kanunu mu yani ilk beş yüze girmek? Yapmayın arkadaşlar, etmeyin. Biz eğitime bizim verdiğimiz önemi hiç kimse vermedi. Çay yoktu ya. Çayın şu demini bile biz getirttik. Demsiz içiyordu millet. Abdest suyu gibiydi. Kim yaptı? Biz yaptık, biz. İcraatlarımıza gelelim. Bakın, dedik ki iki bin on bir yılında göklerde uçağımız dedik. Görebiliyor musunuz uçağı? Göremiyorsunuz. Teknoloji budur. Görünmez uçak yaptık ya. Havayla yakıtını kendi kendine dolduruyor. Görebiliyor musunuz mu? Göremiyorsunuz. İçinde insan da yok onun. Bak Bay Kemal, bu projeyi çalma. Bak bu projeyi çalma. İnsansız, insansız yolcu uçağı yaptık. Yapabildiniz mi? Nere? Siz anca açın ağzınızı, şunu yapmadılar, bunu yapmadılar deyin. Ya tomografi yoktu ya. Röntgen yoktu ya hastanelerde. Hemşire yoktu ya. Doktor yoktu, doktor. Ula hastanede hasta yoktu ya. Biz hasta ettik milleti. Bizzat ben hasta ettim. Şu anda hastaneler hastayla tıklım tıklım. Kimin eseri? Bizim eserimiz. Kimse, kimse bizimle kaşık atmaya kalkmasın. Yok E Y T çıksın, yok bilmem ne olsun. Arkadaşlar, iki bin öncesi bu ülkede emekli yoktu, emekli. Milleti biz emekli ettik. Olamayanlar da bekleyecek. Bizi bekleyecekler, yapacak bir şey yok. Bizim verdiğimizi, bugüne kadar emekliye verdiğimizi kim verdi? Söyleyin, açıklayın. Bazı üç beş namkörler çıkıyor tabii ki de. Ama en çok oyu da ben emekliden alıyorum. Çiftçilik yoktu be. Çiftçilik yoktu. Bakın, Tarım Bakanımız açıklama yaptı. Avrupa'da en çok sığır Türkiye'de dedi. Alnından öpüyorum onun. Neymiş de daha önce dünyada ilk yedide kendi kendine tarımı yeten ülkeler arasındaymışız. Şimdi ilk üçteyiz be. Şimdi ilk üçteyiz. Bakın, değer bilin. Herkese söylüyorum. Çiftçime sesleniyorum. Tamam, ben size yedi liradan benzini, mazotu satabilirim.
Gübreyi dolarla, euro ile alabilirsiniz. İlacı dolarla, euro ile alabilirsiniz. Ama vazgeçmeyeceksiniz. Gerekirse batıncaya kadar bana oy vermeye devam edeceksiniz. Kesinlikle çiftçime buradan sesleniyorum. Çiftçime özellikle sesleniyorum. Üretin. Üretin. Zarar etseniz de üretin. Millet ne yiyecek? Taş mı yiyecek kardeşim millet? Yapmayın arkadaşlar, etmeyin. Dünya ekonomisinde şu anda ilk ondayız. Kim soktu? Hı? Bilin bakalım kim soktu ilk ona? Biz soktuk. Biz olmasaydık ekonomi ilk yüzlerdeydi. Zambiya ile, Etiyopya ile ve Somali ile yarışıyor olurduk ekonomide. Ya arkadaş, ihracatımız çoğaldı. Ekonomi büyüdü. Daha ne istiyorsunuz? Ekonomi yedi nokta iki büyüdü. Kim büyüttü? Tamam. Sizin ekonominiz yedi nokta iki büyümeyebilir. Size yansımayabilir. Cebinizde onu görmeyebilirsiniz. Ama büyüdü. Kime büyüdüğü önemli değil. Birilerine bir şey büyüdü. Halka ne büyüdü bilmiyorum. Orayı bilemem. Ama büyüttük yani. Bayağı bir büyüdü. Tuvalet önceden bir milyondu ya. bir milyon ne kadara tekamül ediyor? bir milyon neler alırsın şimdi? Şimdi ise bir lira. bir liraya gidiyorsun. Küçük abdestini, büyük abdestini yapıyorsun, geliyorsun. Daha size ne yapabilirsin? Bizden ne istiyorsun? Sağdan soldan duyumlar alıyorum. Yok esnafız, kepengimiz kapandı. Yok battık. Ben arkadaşlara sordum. Kesinlikle kapanan esnaf yok. Sıfır. Yok aç varmış bu ülkede. Yok çöpten ekmek yiyenler varmış. Bu bana birazcık abartı geldi. Bu bana yani bayağı bir abartı geldi. İnanmıyorlarsa otursunlar, bir keyif çayı içsinler, kendilerine gelsinler. Şu anda bizim pandemi döneminde esnafa verdiğimizi, halkımıza verdiğimizi kimse vermedi. Siz on lira yolladıysanız eyvallah, adamsınız, seviliyorsunuz. Milletin birlik ve beraberliğini işte böyle siz ön plana çıkardınız. Bir de diyorlar ki arkadaş sen pandemi döneminde lebalep neden topluyorsun insanları? Bakın oraya insanlar dua ile giriyor. Bize kesinlikle korona morona zaten işlemez. Korona bizi görse ters döner ya. Bizler bağışıklık kazandık arkadaş.
Kesinlikle ama kesinlikle lütfen halkıma buradan sesleniyorum. Namkörlük yapmasınlar. Bizlere desteklerini hiçbir zaman esirgemesinler. Emekliye, asgari ücretliye, polise, hatta polis kardeşlerimize de üç bin altı yüzü getireceğiz ama ne zaman olduğu belli değil. Hepinizi saygıyla, sevgiyle kucaklıyorum. Sizlere selamlarımı yolluyorum. Oturun evinizde bir keyif çayı için. Çay bitmiş. Alabilir miyim?